Alpin yeni bir gövdeyle bugün fuarda yer alıyor. Ee, ilk prototip çalışmalarımızda edinmiş olduğumuz tecrübelerden sonra e, hem gövde tasarımımızda hem de aerodinamiğinde bazı değişiklikler yapma kararı aldık. İlk tasarımlarımızla birlikte yapmış olduğumuz uçuş testleri sonucunda özellikle savunma sanayi alanında, savunma alanında yapacağımız entegrasyonlar için gövde tasarımının hem birazcık daha dolgun görünmesi açısıyla açısından hem de üzerine yapılacak mühimmat ve silah entegrasyonlarının daha verimli, efektif olması açısından bazı iyileştirmeler gerçekleştirdik gövdemizde. Bugün de ilk e, prototip gövdeyi bugün burada sergiliyoruz. Bundan sonraki süreç askeri taraf için zaten uzun süredir devam eden e, görüşmeler vardı. Bugün fuarda, yani bu fuar boyunca e, ilgili heyetlerle yapmış olduğumuz görüşmelerde onların da e, kafasında birazcık daha oturduğu kanaatindeyim. Çünkü Alpin insansız helikopter gerçekten insansız sektöründe farklı bir noktada e, duruyor. Birçok kişinin kafasında işte dronlarla veya sabit kanat İHA'larla e, örtüştürülemiyordu yer olarak. Şimdi birazcık daha fuarda gördükten sonra herkesin kafasında daha net olarak oturdu. Özellikle lojistik destek amaçlı ve istihbarat amaçlı, görüntü alma amaçlı ilerleyen süreçte kullanılacağını düşünüyoruz yakın bir zamanda. Bununla birlikte de farklı savunma sanayi firmalarımızda özellikle mühimmat entegrasyonu, e, silah entegrasyonu için görüşmelerimiz devam ediyor. Onlarla birlikte de bu yeni gövde bize çok büyük avantajlar sağlamış olacak kanaatindeyiz. Açıkçası iki bin yirminin son aylarında sizinle birlikte lansmanı ilk yaptığımızda Orman Genel Müdürlüğü yangın gözetlemesi için gerçekten bunun faydalı olabileceği düşüncesiyle bizimle irtibata geçmişti. Sonrasında da ilerleyen süreçte insansız helikopterlerin gözetleme amaçlı kullanmasına yönelik bir operasyon başlattık birlikte. O kapsamda tam biz farklı bir bölgede, Çanakkale'de uçuş gerçekleştirmek üzere hazırlanırken işte maalesef Antalya bölgesinde, Manavgat bölgesinde o büyük yangın başladı. O gecesinde biz bölgeye intikal ettik ve yangın gözetleme süreçleriyle ilgili çalışmalarımızı başlattık. Bizim için de ilk tecrübe oldu. Gerçekten çok başka bir tecrübe, yani yangın ortamında gözetleme amaçlı bir uçuş gerçekleştirdik ve yangın söndürme helikopterleriyle entegre bir şekilde onların yoğun yangınla mücadelesine destek verici entegre bir şekilde hem kendimizi muhafaza ederek hem onlara tehlike oluşturmadan bir uçuş gerçekleştirdik. Bu şunu gösterdi: insansız helikopterler yangın gözetleme, bölge gözetleme amaçlı kullanıldığı takdirde hem önceden tespiti anlamında hem de olası Allah korusun çıkan yangınların büyüme yönünün, ne tarafa doğru enerjisinin kaydının tespiti noktasında çok ciddi katkı sağlayabilecek durumda. Artı özellikle gece uçuş yeteneğiyle birlikte, gece görüntü alabilmesiyle birlikte de gece dahi yangın bölgelerinin çok rahatlıkla tespit edilmesi ve onlara müdahale operasyon süreçlerinin komuta kontrol merkezinde daha aktif bir şekilde karar destek mekanizması olarak kullanılabileceğini görmüş olduk. Yani bizim için gerçekten çok büyük bir tecrübe oldu. İnşallah önümüzdeki yıllarda çok daha aktif bir şekilde kullanılacağını ümit ediyoruz orman yangınlarının gözetlenmesi anlamında da.